Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim. Arkadaşlar tanıtın abi kendinizi de ondan sonra yanlış olmasın.
Merhaba.
Melisa.
Be ha, Melisa Hanım, nasılsınız, iyi misiniz inşallah? Abi her zaman arkadaşım diyorsunuz ama.
Ama ne yapayım? Peki bir insanın bu kadar seri sevgilisi olabilir mi? Ya ben böyle bir insan olabilir miyim?
Vallahi söz konusu sense.
Bir şey söyleyeceğim. Sizin yüzünüzden böyle bir insan olacağım.
Ya yakışıklı adamsınız sonuçta, olabilir.
Estağfurullah. Konu o değil ama sen biliyorsun.
<laughs> Sizin...
Sen görünmediğin için, senin yüzündeki o gülücük ifadesi görünmediği için ben suçlu oluyorum.
<laughs> Yok estağfurullah.
<laughs> Ben iyiyim, teşekkür ederim.
Siz nasılsınız? Nasıl gidiyor? Neler yapıyorsunuz?
Her şey güzel gidiyor. Ee, arka arkaya iki üç tane klip çekeceğim. Albümü hazırlıyorum.
Evet.
Bu sezon Survivor'da erken başlayacak.
Hı.
Yeni sezona gidene kadar hızlı hazırlanıyorum. Ondan sonra da bakalım iki tane farklı albüm çıkartacağım. Klipleri çekeceğim. Diyetteyim.
Evet.
Zaten sonra yolculuğu yaparız.
Doğum günü var. Doğum günü partisi vardı Damla, Damla Hanım'ın.
Kimin?
Cemal Canlar da yukarıdaydı. Görmediniz mi yoksa?
Yemin ederim bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Ben burada oturuyorum ama.
Aa, tamam. Eve geldin sanırım.
Va- eve gelmedim, yemeğe geldim. Burada oturuyorum, evimi yapıp geldim.
Yemeğe mi geldin? <laughs> Peki tamam. Afiyet olsun.
Hoşça kal. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.